Hepsi merhaba arkadaşlar. Ben Devran.
Ben devrim. Ya ben ya ismini söylüyorum.
11 seviye selim yok benim.
Galiba.
Evet. Eğer yeni seli
Sabah akşam ortaya
fulleseydim olurdu.
Senin
Mantıksız.
The reptiles are growing.
Bu bir mi? Bir.
Ba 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 ba.
Evet. Facecam'li videom ne zaman gelecek? Söyle Devrim.
Gelmesin ne amına koyayım.
Facecam video yaz tatilde gelecek.
Sikimde.
Bir de çok aktif olacağız yaz tatilde.
Ben aktif.
Yarak.
Ben aktif olmuş ya.
Ben ilk
Try some snake oil extract.
Hadi Edgar oynayacağım. Ben o zaman söyleyeyim.
Çok uzun video çekek bu sefer. Önceki videomuz 50 dakikaydı. Bu videoyu da çok uzun yapacağız.
Sabah video çektik o. 50 dakikalık videoyu sabah çektik ha.
Al.
Al. Açlıktan ölüyor.
Bir de onların editi mediti tam mı? Bir de onların baksana Devrim. Bak bir de onların editi mediti 2,5 saat sürdü. Değil mi?
Ona hiç yaptım
This is so lame.
Hadi annem beni yok söyle.
Ya video niye duruyor? Yakla durdurdum videoyu. Bal gibi. Devrim.
İsmi
Ben ona edit medit yaptım. 2,5 saat sürdü yani.
Yaranıyormuş.
Oğlum senin yanında 2-3 falan bir şey ekledim ama. Şaka yaptım. Bu videoya edit medit koyacağım.
Biliyorum ben.
Daha video izleyeyim falan fotoğraf koymayı bilmiyorum. Devrim.
Ben biliyorum baba.
Bana göstersen ben artık falan koymalıyım. Hiç like. Hiç abonem yok ha.
3 abonem var, benim de 50 abonem var. 59 mu?
54.
9. Bak şimdi 59'da.
Sen canlı yayın açabiliyorsun, ben açamıyorum. O kötü.
Garibi.
Senin 200 bin short'un var, benim de uzun video.
Benim de uzun video çekiyor.
Üf, ne biçim aldım. O biçim bu biçim.
Ben zıpladım, ben zıpladım. Hayır.
Hayır baba hiyarto. Orospu balli.
Atla üstüne.
Atlamayacağım. Götüm yemiyor.
Atla.
Götüm yemiyor. Şimdi götüm yemiyor.
Yersin öyle.
Bak cidden onun üstüne.
Ye, yeme yeme, atlama. Aferin aferin aferin.
<laughs>
Ne verin baba.
Baba hiyarto lafı.
Bak yok üstüne gel gel. Gel gel.
PUBG videoları fazla izlenmiyor. Ona PUBG'yi bıraktım, PUBG videolarını.
Gel şunu ben gör.
Büyük ondan farklı.
Adamın bir canı tek kaldı. Biraz daha da sıkarsa canı dolduramaz ve daha iyi olur. İşime yarar.
Ben senin ben korkuyorum.
Boşver ya, alırız.
Ne alırız?
8 saniye. Senin kolsuzluğunu
Bu alırız. Bugün mü adamları?
sağ aldı diyelim.
Çekildi.
PUBG videoları artık atmayacağım. Çünkü izlenmiyor.
Atma lan. Zaten atmadım ki hiç.
Aa, atıyorum. Zaten 3-4 video PUBG videosu.
Gel 50 video Minecraft videosu mesela.
50 video mu var? 9 video mu var amına koyayım?
13.
13.
Hı hı.
Tamam. <laughs> Bizim cahillik seviyesi. Kaç videonun olduğunu daha bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun. Ne yapıyorsun yani?
Ben senin kaç abone olduğunu biliyorum. Tamam. Ben kutlamıyorum.
Get away from me!
Sen kutlama.
Ben kutlamıyorum.
Ben kutluyorum.
Ramazan'da oruç tutuyor musunuz? Ben kutlamıyorum.
Ben kutluyorum.
Ben kutlamıyorum.
Ben kutluyorum.
Ben kutlamıyorum.
Biliyor musun? Biliyorum 7 saniye.
Artık kutlayacağım. Allah çarptı.
Geldim.
Ben kutlamıyorum. Kutlamıyorum.
Kutlama oğlum Allah'ını.
Kutlamıyorum.
Leave me alone!
Bismillah ölüyorum. Allah çarptı. Ben kutlamıyorum. Artık Ramazan'da oruç tutarsam oruç tutmayacağım artık Ramazan'da.
Ben dedim öyle Allah'ın çarpılırsın.
Tövbe tövbe. Allah çarptı.
Bak ne dedim? Ölme.
Geldim tövbe. Ben Ramazan'da kaç oruç tuttun diye?
4, 6.
6.
Hı.
Ben 7.
7.
Hı.
Bir tane 50 tane diyorum.
Benimki ya 6 ya da 7. Öyle bir şeydi. Yani 6'ydı ya da 7.
Tam böyle.
Büyük ihtimal 6'ydı ama. Çünkü ben 150 orucumu bozdum.
Bütün sırlarla kapatalım. Bütün sırlarla kapatalım. Derhal.
Ben nasıl öldüm ama?
Verme.
Devime bak devrim.
Arkadaşlar araba çalışıyor benim ha.
4 saniye.
Ben geldim.
Artık konuştum geldim. Ben kutlamıyorum.
Kutlama ya.
Kutluyorum ben.
Ben alana değil mi?
Kaç oruç tuttunuz Ramazan'da? Ramazan Karim!
Bakın.
Saydım ya.
Ha?
Ben yapsaydım.
<laughs> Tam tutacağım.
Kalkacaktım. Görecektim. Kalk.
Kalk. Uzanacağım. Boynum ağrıyor öyle.
Sokarım şimdi benim de benim odasına.
Tam şok. Siktir git. Sesin git böyle. Tamam. Şamani. Bir de önceki videoda diyor kurgu yapayım. Kurgu. Kurgu kurgu kurgu.
Hayır.
Ben küçük bir YouTuber'ım zaten. Kurgu benim neymiş amına.
I could do this if I wanted to.
Başka kurgu çekiyorsun zaten. Selam bu bir pasta. Gidelim.
Selam bu yanrak konuşko.
<laughs>
Selamünaleyküm, ben Kafa Paşa.
Ben şaka ben bok gibi diyorum.
Yakalarım İstanbul tam 30 yaşında.
31 tabii götür.
31 Hatay. Tabii güzelim. Sıkıntı benim. Kuzucu benim.
Götürmek
Kombinim 100.000, kazancım 10.000.
Kazandım. Kazandım 10.000 kombinimiz iyiydi.
Kazancım 10.000, kombinim 100.000.
Kazandım bir kazandım 10.000.
Kazandım 10.000. Kazandım 10.000. Sen öldün. Kazandım 10.000.
Sen yanlış söylüyorsun.
Kombinim 100.000. Amına koyayım. Kuzucu benim. Erkek kuzucu atıyor.
Sen erkek
Bavi bavi kele. Da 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 da. Değil mi? Kakamı yaptım bir kere. Senin miydi yoksa?
Yok yok yok. Yani.
Süper yalan mı söyledi o?
Evet. Lan torpil yalan söylüyor.
Nereden biliyorsun? Yalan mı söylüyor? Nereden biliyorsun?
Ben gittim bana gittim o kuzenime söyledim ben.
Neydi?
Biliyor.
Diyordu sülale gelse bile hayır der. Yalana sokayım. Olabilir.
Tabii o evde.
Sıkıntı benim. Kuzucuk benim.
Benim komşulum yok. Ama komşuluğum da bir şarkı oldu bana.
<laughs>
Bağırma oğlum.
Bağırıyorum oğlum. Ya 8 saniye 8 8 8 6 5 4 3 2 1. Geldim geldim. Son 5 saniye kaldı.
Demedim sen geldi oradan.
Tabii güzelim. Sıkıntı benim. Kuzu bağ benim.
I could do this if I wanted to.
Miraç kim?
Biraz sen Mustafa abi.
Mustafa?
He.
Devrim yazıyor. Musto. <laughs> Sıkıntı benim. Ben seni ananı kim?
Sana ne güzel söylüyorum ya.
Bucukları. Ha? İnşallah YouTube burayı sansürlemez. Bir daha küfür edeyim. Ananı bacı kim? Bucukları. Tamına kim? Ne diyor lan devrim? İnsan böyle. Bana küfür ediyorsun göt. Ne diyorsun lan?
Gel yapma. VS.
Bot. Ne diyorsun bot? Got.
Let's do this.
Bok. Got.
Yardım ediyorum ya.
Got. Bot. Bok. Got. Bok. Bok. Got.
Gel lan şu.
Bot. Tamam. Ne alayım? Shelly. Siyas. Colt. Colt.
Size ben şey yok.
Tam tersi. Tam tersi. Cehennem. Siz iki kişisiniz. Bana ne? Amu. E, A M O A Amua. Yok başka bir şey. Küfür oldu ama. Yani Amua yazdım, küfür oldu.
Yok başka şey.
Değil mi? Gel bunu trolleyek. Diyek tam bistik sensili ol diye. Tamam mı? Çünkü kol talak. Tamam mı? Çeli Şen.
Yok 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 yok. Söylemiyor.
Yok ya Shelly.
Şöyle yapın.
Biz Jolt. <laughs> Colt.
Tamam.
Tamam mı?
Ben kuruyorum.
Tamam, o zaman toksik olacağım. Biz mi seli olacağız yoksa?
Hepimiz.
Tamam olur. Ben arkadaşlar değil ha.
Ha?
O ben arkadaşlar değil.
Tamam. Devin gel.
İşte kat. Ne bileyim seni.
Uçur.
Tamam.
Devrim. Eşyalarını seç. Eşya var ya.
Hı.
İşte onları seç. Ne o vurma şeyini kalkan yap.
Niye?
O yumruk var ya, kalkan yap onu.
Ne yapmayacağım?
Tamam. Hazır ver. Onu alacağız mı? Bence alırız ya. He.
Bu öyle güzel şey
Sesi kısayım biraz. Sen de birazcık kıs.
Son.
Deneye. Bu ben oynayamaz bence. İkimiz de 1000 kupa sil yapmışlığımız var.
O da 1100 kupa yapmış haydır.
Ben 1060 yaptım.
1060. O da 1100 yapmış.
Evet ben. Bir de iki kişiyiz. Biz 2000 kupa yapmış oluyoruz.
Ulti kullanacak. Geri bak. Üstüne zıplayınca geri bak. Sen yandan ben. Sen yandan ben de yandan.
Ve çıkıştırak. Dibine girme, dibine girme, dibine girme.
Ne?
Sen ne söyledin bana?
Açım.
Oya ben pilav yapıyorum sana.
Pilav et.
TC videodayız ha. TC videodayız.
Buraya mı?
Ben bu videoyu paylaşacağım.
Hayır.
Herkes izleyecek. Olsa değil iki kişi tektir. Ben de çıktım ha. Tamam, tek atacağız ona. Ah garibanım.
Ulti kullanacak.
Hı, aldı. Ölme ben gelene kadar.
Ölmem ben.
Siktir git.
Bak kablo.
Götünü. Burak'lan.
<laughs> Süper şarjım doldu.
<laughs> Adamın garibanlık. E benim Nika. Adam bir hiper şarj bastı. Beni nasıl alıyor bu?
Bak
Baba Hiyarto'ya bak sen. Siktir git. Böyle çıkan adamı. Darma çıkan derler.
Ulti kullanacak.
Bak boşki. Tavşan koşuyor yemek zamanı. Aksuarat.
O çıktı.
Aksuar. Oğlum o süreli sınırlı değil. İlk sınırlı aksuar vardı. Şimdi sınırsız. The Colt. Devrim demiş sana. Seni de yaz, ben de Colt diyeyim. Colt. VS gel. VS gel.
Colt vs geldim. Yazıyor bu da. Devrim sen bizi izle. Sen bizi izle diyor. Devrim.
Bekle.
Ben Devran Colt vs diyor. İnsan gibi de yazamıyorum. <laughs> Ben Devrim sen bizi izle. Ben Devran Colt vs. Sen anik Arabik Arabik. Ben şey atayım. Şu alevli. Bir de şey koyayım. Şucu. Yok. Ben de oynayacağım.
He bu benim korkmayın olduğumu biliyor. Çok iyi oynuyorum ya işte.
Çok kendine güveniyor. Bekle. Tamam ikimiz tik dik onu trolleyek. Tamam. Sen de ikimiz tik sen Sili. Sen Colt. Ben ve Devran Poco de. Ama hepimiz Colt olacağız. Hadi yaz. Bir de eşyalarını falan hepsini hazırla. Uzak menzil. Hayvan gibi 2,5 saniyede 3 perde doldurmayı da yaptım. Ne yazdın sen? Sen Colt, ben Devran Poco. O da tamam yazacak galiba. Bekle. Ha? Beni vurma. VS atacağız. Bana vurma. VS atacağız. He. Tamam. Ne diyor lan? Bekle. Ha? Beni vurma.
Beni vurma, ben de devam eşya diyor. Ben size vurmayacağım ha. Size ben şey vurmayacağım.
Ama arada böyle bazen vur.
Yok.
Hiç mi?
Hı hı.
Güzel Colt oynuyor mu?
Oynuyor.
Normal mi?
Oynuyor işte. Kardeşim sen yap.
Bismillah. Öldüm. Bot mu dedi.
Toksik o. Kendisi de değil ya toksik.
Ana. Bunun annesi ve babası senin neyin oluyor?
Anam. Babası benim dedem oluyor.
Deden.
Evet.
Bu kim?
Annesi ise benim
Deden oluyor. He. Senin de babaannen oluyor annesi.
öyle.
Senin de amcan oluyor o.
Oh.
Amcanın amına koyayım seni.
Adam o.
Toksik. Sen senin iki amcan da şey oynuyor. Senin bir amcan Brawl Stars, senin diğer amcan da PUBG.
Bana ne?
Benim amcalarım sadece ben!
Kim?
Devran kaç oynuyor?
Şey oynuyor. İsmi neydi ya?
Mustafa bizim amcamız sayılıyor, Süper da bizim amcamız sayılıyor.
Ya ben Hüseyin enişteyi demiştim.
Onun babası bizim dedemiz sayılıyor. Saymaz çünkü.
Niye aranda fazla yaş farkı mı yok diye?
Yok.
Kaç yaş büyük senden?
Benden?
Hı.
4 mü?
4?
5. Benim küçüğüm.
Şipan da senden o kadar yaş büyük. Şipan niye amca diyorsun?
Bu.
Hı.
Tamam da.
Hüseyin enişte. Babanı sikeyim. Pardon. Seni sikeyim. Öleceğim ama. Devrim çekil. Videodayım. Devrim çekil tamam.
Çık Devran.
Ben de at.
Sen bizi izle Devran.
İzleyeyim.
Hı hı.
Tamam.
İşte sen trollersin diyecek. Aa, trollüyorsun. Sonra nasıl vurdum ama? <laughs> Sonra nasıl vurdum ama Devran?
Başlat.
Sezon 3.
Masters'ın ama niye şey diye gösteriyor? Masters'ın. Niye izleyemiyorum? İzleyemiyorum değil mi sizi?
Güzel.
İzlemiyorum lan.
Herhalde mesela ben
Facecam'i açıp şey yapayım mı?
Ne?
Facecam'i açıp şuradan göstereyim mi? Yapayım.
Yok.
Niye? Yüzünü kapat.
Yok.
Yapayım.
Karanlık yok, gözükmez.
Gözüküyor gözüküyor.
Ben bu haberle
Yüzünü kapat, yüzünü kapat. Yüzünü kapat.
Yok.
Kapat sen şapkayı falan tak.
Ah! My God. Oh my God.
Oh my god, Cherry Govent. Oh my god, Cherry Govent. Oh my god.
Ben bu haberleri izleyeceğim.
Anam. Yar.
Devrin yüzü kapalı olmadığı için devrin yüzünü göstermeyeceğim. Senin yüzünü göstereyim mi?
Yok.
Şöyle. Çoğunu göstermedim videonun ama. Neyse. <clears throat>
Ananı.
Bitti zaten. Ona 11 gitti. <laughs> Buna bak amına koyayım. Bunun bok gibi amına koyayım.
Nani.
Ya saatinde yüzüm komple göstereceğim.
No.
Ya maske takacağım.
Ne yapacaksın?
Maske.
Ne için?
Yüzüm kapalı şu an. Facecam'i kapat. Şey için video çekmek için videolarda yüzümü göstereceğim.
Ama sonra nasıl vurdum ama ona.
Devam gösterme bence.
Göstereceğim. Yok, ben yaz saatinde göstereceğim. Göstereceğim ama yaz saatinde biraz daha takipçim falan olur ondan. Bir daha facecam açacağım. Tarafta gösterme olmuyor mu facecam'de?
Yok bence ya çok gösterme ya da. Sonra seni tanıyan falan olur, rezil olursun.
Şöyle.
Gösterme amına koyayım.
Yok ya, göstereyim. İzlesinler.
Oynamıyorum ben ama.
Mortis vs atıyorlar. Yani ben tek gösterebiliyorum maksimum.
Yar.
Benim senin yüzün gözüktü biraz galiba.
Sokarım.
Şöyle.
Ben bu amelleri ile
Bok gibi gözüküyor şu an.
şimdi ben gelemiyorum. Gelemiyorum ya. Gelemiyorum ulan.
<laughs> Aman koyayım.
Gel lan. Tamam.
Oh.
Facecam'de video çekeceğim ama bunu kapatarak.
Hiper şarjım boşa gitti. Gitti de boşa git. Gitti. Gel.
De ki ben de geleyim. Ben de geleyim. Devrim canlı yayını aç ha. Devrim.
Siz şu an Devran.
Oynamayacağım ben Brawl Stars.
Hı.
Şu an yanında mısınız?
Hı?
Şu an çekiyor musunuz video?
Evet.
Tamam.
Abi ben gidiyorum, Brawl Stars'ı bıraktım, hadi ben oynamayacağım artık. Sen bir tane oyna.
Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Siktirin gidin. Roblox videosu gelir inşallah.